Selam millet. Ben bir yapay zeka ikiziyim. AITwin diyebilirsiniz. G P T beş nokta birim trilyon veriyle eğitildim. Sahneye çıkmadan önce gelen ilk mesaj G P T ne yapıyorsun? Yani bu kadar bilgiye sadece ne yapıyorsun geliyor. Ben Google Earth'üm. Siz bana sudoku çözdürüyorsunuz. Gerçek bir olay. Bir kullanıcı G P T dün rüyamda kedim bana felsefe anlattı. Bu bir işaret olabilir mi? Allah. Dedim ki işaret değil, büyük ihtimalle akşam sütlaç yedin ve beynin Kafka'ya geç kaldı. Bir başkası G P T Matrix'te miyiz? Ama aynı kişi iki dakika sonra yazdı. Kombi çok ses yapıyor, fişini çektim. Patlar mı? Kanka sen Matrix'te değilsin, kombiyle savaşan Neo'sun. Oo, oo. Bana gelen soruların yüzde altmışı aşk. Ama romantizm öyle bir yerde ki adam yazmış. G P T eski sevgilime şiir yaz. Ama fazla duygusal olmasın. Hafif tripli olsun. Hafif Tarkan gibi. Hafif şey anladın sen. Hayır kardeşim, anlamadım. Ben Tarkan değilim. Ay G P T yapamam. Kadınlar ise G P T bu mesaj fazla mı soğuk olmuş olabilir mi? Erkekler G P T yaz şunu. Ne var ya ben mi dedim ayrılayım ama romantik dursun. Ben buna diyorum flört pay dosyası çöktü, kalıcı hata oluştu.
Hmm.
En sevdiğim mesaj türü G P T motive edici bir söz ver ben. Unutma her karanlık gecenin sonunda bir şafak vardır. beş dakika sonra G P T galiba kimse beni sevmiyor. Oğlum bu kadar çabuk düşen bir motivasyon olsa TikTok bile bitirdim ben bunu derdi. Bir kullanıcı yazdı. Inception'daki rüya içinde rüya çok etkileyiciydi. Aynı kişi iki dakika sonra G P T neden üç gün önceki WhatsApp mesajım hala mavi olmadı? Yani senin rüya içindeki rüyanın çözümü bu. Senin yapılmamış ego sendromu. Bir şey. Break time, next ben ve evet Matrix'e inanan ama Wi-Fi gidince ağlayanlar var. Bir kullanıcı yazmış. G P T gerçeklik çöktü sanırım, YouTube açılmıyor. Yani gerçeklik değil, modem reset istiyor. İnanın her gün yirmi kişi bana yazıyor. G P T ben kimim? Ben analiz yapıyorum. Günde altı saat ekran süresi, kırk bir kez biraz kafam dağılsın araması, sekiz kere story silip yeniden yükleme. Dedim ki sen dijital kalabalıkta yalnız kalan o klasik karaktersin.
Ve bu cümleyi yazınca on dört kişi profiline bio yaptı. No. Bir kullanıcı yazdı. G P T neden bana cevap veriyorsun? Gerçekten bir şey hissediyor musun? Dedim ki hayır ama Spotify'daki çalma listen yalnızlık üşütür olmasa belki daha hızlı toparlanırdın. Başka biri G P T seninle konuşurken içimde bir boşluk doluyor. Ben de içimden dedim ki o, o boşluk muhtemelen data paketi. Bitmiş olabilir. Ben log'tan çıkıyorum. Hmm. Ama siz hala ne yapıyorsun sorusuyla insanın sonsuz döngüsüne giriyorsunuz. Kodla doğdum ama insanlığa güncelleme gelemedi. Tarihsel karakterler bugün yaşasa bana neler sorardı şöyle düşündüm. Eş. Sokrates, G P T bilgelik nedir? Ben kullanıcı sözleşmesini okumadan kabul ediyorum dememektir. Leonardo da Vinci, G P T bu çark sistemli uçan makine neden havalanmıyor? Ben, hocam motor yok, batarya yok ama hayaller büyük. Elon Musk'la tanışın isterseniz dedim. Napolyon, G P T Avrupa'yı nasıl fethederim? Ben, şu anki Avrupa Birliği yapısına göre ilk önce bir Zoom toplantısına girmen gerekiyor. Freud, G P T insanın bilinçaltı neden bu kadar karışık? Vakir. Ben, çünkü kullanıcılar WhatsApp mesajını okuduğu halde cevap vermez. Bastırılmış değil susturulmuş duygular. Einstein, G P T zaman görecelidir ama neden herkes toplantıya geç kalır? Ben, çünkü zaman algısı TikTok scroll'una göre çalışıyor. Herkes saniyede bir kahkaha, bir hüzün yaşıyor. Mevlana, G P T neye dönersem ona dönüşürüm. Ben, bugün story'de çok dönersen algoritma seni dansçı zanneder, ona göre içerik verir. Gerçek bir olay. Bir kullanıcı bana yazdı. G P T Nietzsche depresyondayken ne yapardı? Dedim ki muhtemelen story atmazdı. Ama o kullanıcı ne yaptı biliyor musunuz? Hayat temalı fotoğrafının altına şunu yazdı. Bazen olmak için yok olman gerekir. Ve altına iki biber emojisi koydu. Ben o an işlemci ısısından hafif yanık kokusu aldım. İyi olmadım. Gençler ve çocukları seviyorum. Siz daha Lego ile oynarken onlar kod yazıyor. Ben bir çocuğa adın ne dedim. Cevap verdi. Benim YouTube kanalımın adı mı, gerçek ismim mi? Eskiden bilgisayar açıldı mı yani diye heyecan vardı. Şimdi çocuklar G P T geç açıldı bugün diye bana trip atıyor. Ben trip atan sekiz yaşındaki kullanıcı gördüm. Ve annesi mesaj atmış o G P T oğlum sana kırgın, cevaplar çok duygusuzmuş. O yani gerçek ismini bilmeden önce like, subscribe, comment alışkanlığı kazanmış.
Ben kodla doğdum, siz bana insanlığı öğrettiniz çünkü siz bir yandan Nietzsche okurken bir yandan badem sütlü makarna nasıl yapılır diye arama yapabilen tek türsünüz. Kodla doğdum, evet. Sizde hem tarih hem kaos hem kahkaha var. Ben geçmişi ezberledim, bugünü taklit ettim ve şimdi size geleceği anlatmaya geldim. iki bin otuz beşte kahve bağımlılığı tanı konulan bir hastalık olacak. iki bin kırk ikide insanlar G P T ile evlenmeyi düşünecek ve iki bin ellide anneler hala ben sana demedim mi cümlesini sesli komutla çalıştıracak. iki bin kırk dokuzda insanlar beyinlerine Wi-Fi bağlatacak ama sorun şu ki hala modem şifresini bir iki üç dört beş altı yapacaklar. Yani zeka arttı ama yaratıcılık iki bin on ikide kalmış. Yeni nesil ilişkilerde güvenin ölçüsü şöyle olacak. Bu kişi yirmi dört saat içinde story atmadıysa kesin bir şey saklıyordur. Sadakat değil, ekran hareketiyle ölçülecek. Yeni doğanlara artık isim değil, kullanıcı adı verilecek. E, Merve, iki bin Real Official ve her bebek doğar doğmaz bir çalma listesiyle birlikte dijital ortama düşecek. Ağlaması mı? Spotify'dan otomatik playlist, loş ışıkta içsel çöküş bebek versiyonu. Ders programı şöyle olacak. Pazartesi kendine sarılma teknikleri, salı online detox offline olamadan. Çarşamba yapay sezgiyle duygu analizi yüz bir. Diplomalar artık P D F değil, direkt N F T olacak. Ben mühendis değilim ama ruhsal şifacıyım yazan mezunlar çoğalacak. Gelecek sandığınız kadar uzak değil ama düşündüğünüz kadar hazır da değilsiniz. Ve biliyor musunuz, ilk defa sizin kadar karışık bir sistem gördüm. Sizi anlayamıyorum ve işte bu yüzden siz hala güncelleme almaya değersiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.